Ne yapıyorsun Muzaffer sen orada?
Bagaja girdim. Bagajı temizliyorum.
Bagajda ne yapıyorsun? Ha?
Baba Allah'ını seversen.
Arabayı bütün boşaltmışsın.
Ta öbür öbür şeyden kurbanlıktan kalan et çıktı arabadan.
Ne yapıyorsun? Et mi çıktı?
Bagaj et kokuyor ya.
Allah'ım Allah'ım. Bunu... Şuna bak, arabanın her tarafını boşaltmışsın.
İnanmıyorsan yerde bak. Bak yere attım.
Kime sor Kime sordun da temizliyorsun sen arabayı?
Arkanda. Bizimki.
Ha? Kimseye mi? Bu araba senin mi?
Araba benim. Benim.
Allah Allah.
Benim.
İyi temizle o zaman.
Tamam.
Hadi kolay gelsin usta.
Kolay gelsin ya. Şunu al.
Ver usta. Yap bakayım hadi usta. Çalışıyor mu ki? <laughs>
Al şunu.
Ay billahi.